Merhaba sevgili seyirciler. Konumuz Doğu Akdeniz'de kıyısı olan ülkelerin egemenlik tartışması. Dün Yunanistan ve Mısır deniz yetki alanlarını sınırlandırma anlaşması yaptılar. Türkiye'de tepki gösterdi. Ee, yok hükmünde bizim için dedi ve bundan sonra da sahada ve masada buna göre davranacağız dedi. Bunlar ne demek? E, gerilimin e, arka planını, e, medya günlüğü yazarı Aydın Sezer'le konuşacağız. Aydın Sezer, Doğu Akdeniz'deki e, gerginliği, belki çekişmeyi, itişmeyi diyeceğim. Hani e, e, uzun süredir izliyorsunuz ve başından beri de bu anlaşmanın geleceğini söylüyordunuz. Başı da dediğim, şunu söyleyeyim, Türkiye Libya'da Ulusal Mutabakat Hükümeti ile e, benzer bir anlaşma, deniz yetki alanlarını sınırlandırma Anlaşması imzaladığını duyurduktan sonra siz bu tür adımların diğer ülkeler arasında da Türkiye ile husumeti bulunan ülkeler arasında da atılacağını söylemiştiniz ve özellikle ile Mısır arasında da atılacağını söylüyordunuz. O noktaya geldik. Biraz şimdi tabii bu arka planı hatırlatarak da geldiğimiz noktayı bize bir analiz edin. Ne demek bu? Öncelikle iyi yayınlar. Teşekkürler. E, Işın Hanım, ben Libya'ya imzaladığımız deniz alanlarının belirlenmesi anlaşmasından beri hep şunu söyleye geldim. Türkiye'nin Ege'de yaklaşık 50 yıllık tezleri siyasi temelde konuyu ele almasıyla ilgiliydi. Biz uluslararası hukukun tanım ve kavramlarıyla Ege sorununa çözüm bulunamayacağını belirtiyorduk. Ve Yunanistan'ın bizi 75'ten bugüne kadar son kez Kardak krizinde olduğu gibi uluslararası adalet divanına davetine de hiçbir zaman icabet etmedik. Dolayısıyla Doğu Akdeniz'de hem Ege'nin devamı hem Doğu Akdeniz'deki ana muhataplarımızdan birisinin de tıpkı Ege'deki gibi Yunanistan olması nedeniyle bizim Doğu Akdeniz'de parantez içinde söylüyorum şimdilik Kıbrıs hariç Tezlerimizin siyasi temelde olması gerektiğini, burada uluslararası hukuk temelinde bir hak arayışına girmemizin Türkiye'nin aleyhine olacağını belirtmiştim. Bugün hala aynı noktadayım. Şimdi biz maalesef uluslararası hukuk temelinde Libya ile bu anlaşmayı sonuçlandırdıktan sonra. Yunanistan Başka, Başbakanı tıpkı dün olduğu gibi o günde bizi Uluslararası Adalet Divanı'na davet etti. Çünkü eğer bir sorunda tarafların her ikisi de uluslararası hukuk temelli hak iddialarında bulunuyorlarsa bunu çözmenin yegane yolu mahkeme. Zaten tarafı olmadığımız 82 tarihli Deniz Hukuku Sözleşmesi'nin de e, temel özelliği zorunlu yargı yetkisinin kabul edilmesi. Ki biz buna bu nedenle taraftayız. Hı hı. Yani adaların karasuları, deniz alanları var mıdır yok mudur tartışmasıyla ilgili değil. Bu maalesef kamuoyunda yanlış bilinir. Maalesef uluslararası hukukla iştigal edenler de bunu net söylüyorum yanlış bilirler. Bizim temel sıkıntımız zorunlu yargı yetkisinden kaçınmaktır. Hı hı. Dolayısıyla şu anda biz öyle bir noktaya geldik ki Libya anlaşmasıyla yapmış olduğumuz sınır belirleme çalışmasının daha güneyinden 26-28. derece boylamları arasındaki dünkü anlaşmaya e, maalesef maruz kaldık. Burada e, haritalarda A ve E noktalar olarak belirtilen Hattın uzunluğu yaklaşık 190 kilometrelik bir hat. Ve bu e, enteresan bir şekilde 26. E, derece boylamdan bahsedecek olursak Girit'i baz alarak aşağı iniyor. 28'de zaten Rodos'u çıkış noktası olarak alarak aşağı Aydın Bey iniyor. şu anda... Belki zaten açacaktınız ama müdahale edeyim dedim. Ekranda gösteriyordu arkadaşlarım haritayı. E, tabii tuhaf olan bu haritada e, genel bilgimiz Doğu Akdeniz'deki olan biteni çok iyi e, bilmeyenlerimiz için ben de dahil olarak söylüyorum. Şimdi harita ekrana geldi. Evet yani Yunanistan bu haritanın üst sol köşesinde ama e, Mısır'ı da aşağıda görüyoruz değil mi yine solda aşağıda bu yani adaları baz alan evet, adaları evet. baz alarak Yunanistan evet. bir anlaşma yapıyor. Bu çarpıcı tabii. Öyle değil mi? Evet. Şimdi bunu evet yani Yunanistan ana kara parçasıyla Mısır ana kara parçası arasında haritayı düz tutarak ya da çevirerek, eğerek, bükerek yapılmış bir anlaşma değil. Çok net bir şekilde Rodos ve Girit üzerinden gelen e, hatlarla bu hat bu belirtiliyor. Neredeyse Çünkü, Türkiye ile de yapılsa hani böyle yapılırdı diyeceğimiz bir görüntü ortaya çıkıyor. Mısırla Türkiye arasında olsa mesela. Ama orada tabii Türkiye'nin ana kara parçası söz konusu. Hayır yani gidişi de evet. öyle olduğu için söylüyorum. Hani evet. Türkiye ile olsaydı da böyle bir çizgi evet. hat olabilirdi diye. Onun için evet. uygulamak istedim. Evet. Şimdi burada şunu yorumlamamız gerekiyor. Bu anlaşma bu haliyle öncelikle şunu saptamamız gerekiyor. Birleşmiş Milletler'de egemen iki devlet arasında yapılmış bir anlaşma. Yunanistan ve Mısır. İkincisi her ikisi de uluslararası deniz hukuku sözleşmesine taraf. Yani o sözleşmedeki adalarla ilgili ki biz onu da kabul etmiyoruz. Statü ya da konu her neyse ona da riayet edildiği tırnak içinde söylüyorum ortaya çıkıyor. Üçüncüsü de bizim yapmış olduğumuz Libya anlaşmasının aksine harita çevrilmeden dikey hatlarla belirlenmiş. Dolayısıyla her iki ülkede bunu Birleşmiş Milletler'e bildirecek. Bu tabi bildirimin hiçbir şekilde hukuki bir sonucu yok. Bu sadece kaydettirmek ve üçüncü tarafları bilgilendirmek açısından önemli. Herhangi bir ülkeyi bağlamıyor. Doğal olarak Türkiye'yi de bağlamıyor. Ama şunu da burada vurgulamamız gerekiyor. Bizim Libya ile yaptığımız anlaşmada ne yazık ki hiç kimseyi bağlamıyor. Bir defa bunun altını çizelim. Şimdi biz işte bu nedenle uluslararası hukuktan kaçınarak çözümsüzlüğü çözüm yaparak güce dayalı bir statüko oluşturmuştuk. Biz Libya anlaşmasıyla maalesef bu statikoyu bozduk ve bunun sonucunda da bu anlaşmaya maruz kaldık. Birinci boyut bu. Dolayısıyla bu anlaşmanın Türkiye'nin hak ve menfaatlerinin savunulması açısından altını çizerek bir kez daha söylüyorum. Uluslararası hukuk temelinde savunma geliştirmemizle ne kadar sakıncalı, ne kadar tehlikeli sonuçlar doğuracağını gördük. Kaldı ki bunu söylerken şunu da ifade etmem lazım. Ee, Yunanistan yaklaşık 50 yıldır sorun yaşadığı İtalya ile bizim bu anlaşmamızdan Libya anlaşmasından sonra da sorununu çözdü. Dolayısıyla Libya Yunanistan pardon İtalya Yunanistan arasındaki anlaşmanın Akdeniz'e inen uç noktası işte bu Mısır Yunanistan haritasının anlaşmasının E noktasıyla birleşecek. Yani Libya ile Yunanistan arasında önümüzdeki dönemde yapılacak müzakerelerde Libya iki ucu net bir şekilde belirlenmiş İtalya ve Mısır tarafından belirlenmiş bir anlaşma anlaşmayla karşı karşıya kalacak. Libya'da hangi hükümet iş başında olursa olsun Libya'nın deniz alanı sorunlarını uluslararası adalet divanına götürme alışkanlığı var. Malta ve Tunus da bunu daha önce iki kez yaptı. Dolayısıyla Yunanistan zaten UNPLOS taraftar olduğu için en kötü ihtimalle Yunanistan ve Libya sorunlarını uluslararası adalet divanında çözecekler. Ancak şunu ifade edelim. Bu da bizim Doğu Akdeniz'deki batı sınırıyla ilgili iddialarımızın uluslararası hukuk temelinde geliştirilen savlar sonucu gasp edilmesi Bunu şunun için söylüyorum. Bu anlaşmanın uluslararası hukuk açısından ne kadar geçerli oldu ya da geçersiz olduğu tartışması bir tarafa ki bu bizi ilgilendirmiyor. Tekrar ediyorum bu bizi ilgilendirmiyor. Biz o bölgede bu sorunun da siyasi olarak çözülmesi gerektiğini savuna geldik bugüne kadar. Ama Doğu Akdeniz'de Türkiye'yi sanki bir tehdit altındaymış. Sanki Yunanistan'ın maksimalist tezlerini birileri harekete geçiriyormuş gibi sahte ve üretilmiş haritalarla kendi kendimize çok özür dileyerek söylüyorum paranoyakça bir yaklaşımla hayal düşman yaratıp o bir anlaşmasını yaptı. Kıbrıs'ın güneyindeki gelişmeleri Anadolu'nun ana kara parçamızın bir uzantısı sorunu gibi ele aldık. Halbuki o sorun farklı bir sorundu. O sorunun hukuki ya da siyasi gerekçeleri ya da temelleri farklıydı. Zaten orada da başarılı olsaydık 10 ve 11 numaralı parselleri Güney Kıbrıs Rum yönetimine peşkeş çekmezdik. Dolayısıyla eğer bu Libya anlaşması ve Mısır'daki gelişmeler Türkiye'ye önümüzdeki dönemde Hak kaybıyla ilgili sonuçlar doğurursa, Türkiye aleyhine sonuçlar doğurursa bunun içeride faturasının çok ağır olacağını net bir şekilde söylüyor. Peki şunu sorabilir miyim eğer yanlış anlamadıysam sizi? Şimdi uluslararası hukuk e, anlamında e, o düzende biz taraf olmadığımız için e, sizin söylediğiniz... E, bağlamda zorunlu yargı yetkisini tanımak istemediğimiz için bugüne kadar siyasi bir sorun olarak görüp ve o şekilde çözme niyetinde olduğumuz için gücü dayalı evet evet e, taraf olmadığımız için ama e, çevremizde şu anda husumet ilişkisi içinde olduğumuz ya da gerilimli ilişkiler içinde olduğumuz ülkeler uluslararası hukuk temelinde ee, bizim aleyhimize sonuçlanabilecek adımları atıyorlar. Şu anda bizi bağlar bağlamaz o gücümüzle ilgili de bir konu. Öyle değil mi? Sonuçta eninde sonunda gücümüz, e, gücümüz yetmediğinde bağlar da yani. Ama şu anda gücümüz var diyelim. Ama bu e, Libya ile yaptığımız anlaşma o zaman ne olacak? Yani o siz onu vurguladınız. Uluslararası hukukla ilişkili bir tarafı vardı onun. O zaman... E, siyasi çözüm olduğunda bugüne kadar oradaki tezlerimizden yeniden vazgeçip sıfırdan yeniden mi anlaşma yapacağız? Şimdi işin e, Işın Hanım, bizim Libya anlaşmamızla konuyu uluslararası hukuk temeline indirip sanki bu yetmiyormuş gibi bir de Meis'le ilgili tartışmaları da yine uluslararası hukuk temelinde ele alışımız ve geçtiğimiz hafta yayınlanan Navtex'i Merkel'in bir telefonuyla geri adım atarak ortadan kaldırmamız şunu gösteriyor Türkiye'nin Ege'de olduğu gibi Doğu Akdeniz'de de Meis civarında da pozisyonunu ve konumunu uluslararası hukuk tezlerine dayanarak savunamayız. Savunmamalıyız. Çünkü eğer Meis'in kendi işgal ettiği alanın 4000 katı kadar bir deniz alanına sahip olmasını birileri bizim karşımıza getiriyorsa bunun cevabını biz 50 yıl önce Ege'de verdik. Bugün hala Sakız'ın ve Midilli'nin batısında Yunanistan Türkiye ortay hattına kadar TPA'ya verilmiş 14 veya 17 ruhsat var. Yani biz adaların alanı olur mu olmaz mı yanından mı geçer karasuları mı vardır havası mı vardır denizin dibi mi vardır tartışmaların 50 sene önce bırakmış bir ülkeyiz. Meis bizim yanımızda olabilir. Meis'e kara suyu mu dersiniz, can suyu mu dersiniz, ne suyu derseniz deyin. Devam edersiniz ve e, TPA'ya ruhsatını verirsiniz ve süreklilik arz eden bir nartexleme ile konuyu çözersiniz. Ha bunu yaparken, bunu yaparken şunu da dikkat etmek gerekiyor. Biz Anadolu'dan Akdeniz'e ya da Ege'ye açılma noktasındaki sorunumuzu Yunanistan'la çözememişken işte Meis ve Nartex örneğinde olduğu gibi biz gidip Libya açıklarında, Kıbrıs açıklarında dış hat sınırı belirleyerek kendi milli menfaatlerimiz çerçevesinde maksimalist tezimizi oluşturacağımızı zannediyoruz. Bunu yapmak için anlaşma yapmaya gerek yok. Bizim tezimiz neyse biz bunu ilan ederiz bunu kıta sahanlığı olarak zaten ilan ederiz. Tavsiye etmediğim deniz hukukunda da var bu. Bunu da güce dayalı olarak koruruz. Bu kadar basit. Yani şunu ifade edeceğim. 95'te Ege için savaş nedeni ilan eden 6 milin 12 deniz mille çıkartılmasını savaş nedeni ilan eden bir Türkiye pratiği önümüzdeyken biz İtalya ile Yunanistan anlaşmasından sonra Akdeniz'de bu savaş nedeni kararını almalıydık. Bunu aynı gün medya e, yazdım ve öneride bulundum. Tabii bu ne kadar etkilidir değildir bu tartışmaya girmek istemiyorum ama şu andan itibaren bizim yapacağımız yegane şey yarın bunun devamı gelecek. Yunanistan, Kıbrıs Rum Cumhuriyeti, Kıbrıs Rum Cumhuriyeti, Suriye, Libya, Mısır Libya Yunanistan bunların hepsi gelecek ve biz kuşatılacağız. Yani biz kendi ayağımıza kurşun sıktığımız bu noktadan Libya anlaşması öncesine dönecek koşulların bir an önce yaratılması için bugün şu saatte gerekli adımları atmalıyız. Yani şu ifade bizim için yok hükmündedir ifadesinin herhangi bir anlamı yok. Onu net olarak söyleyeyim. Amerika Birleşik Devletleri Mısırla e, Yunanistanı kutladı mesela barışçı yoldan çözüm yaptınız diye. Dün hafter Yunanlı kardeşlerimi kutluyorum diye kutladı. Dolayısıyla bu bizim Doğu Akdeniz'deki sorunlarımızdan sadece bir tanesi. E, burada e, bu deniz hukuku sevdasından bir an önce vazgeçip Türkiye'yi bu çemberden çıkartmamız gerekiyor. Şimdi biz kuşatılacağız böyle giderse dediniz, hani bunu kırmak gerektiğini söylediniz ama ben tekrar ilk baştaki soruyu iyi ifade etmiş olabilirim. Ee, bunu başlatan e, Türkiye'nin Libya ile Ulusal Mutabakat Hükümeti yapmış olduğu anlaşma değil mi? Yani ben bunu anlamaya çalışıyorum. Bunu kırdığınız an… Yok, yani... kesinlikle doğru anlıyorsunuz. O kadar e, e, şöyle söyleyeyim, şöyle karikatürize ederek söyleyeyim. Biz Libya ile yaptığımız anlaşmayı deniz hukuku temeliyle yaptığımızı ve bunun geçerli olduğunu savunuyoruz. Hukuk temelinde savunuyoruz. Aynı biz Meis Adası etrafındaki Navtex'ten geri adım atarken bunu da Yunanistan'da siyasi sorun olarak çözmeyi planlıyoruz. Yani bu bir dış politika taktiği midir? Belki bazı diplomatlar bunu böyle ifade edebilir. Ona benim aklım ermez. Ama üçüncü bir şahıs olarak birisi dışarıdan baktığı zaman Türkiye'nin aynı konuda hem siyasi hem uluslararası hukuk temelinde e, kafasının karışık olduğunu görüyor. Şimdi Allah'tan dünkü anlaşma, dünkü anlaşmanın tek olumlu tarafı e, Türkiye açısından 28. E, 28 derece boylamanın sağında yani neyse uzanan yerde bir çizgi belirlenme. Bu da şunu gösteriyor: Mısır 28'de Girit ve Rodos'un konumlarını deniz alanı belirlemesi için emsal teşkil ede, e, örnek alırken temel alırken biraz daha doğuda Meis'i örnek al. Bu da Mısır'ın 2003'teki pozisyonunu hala koruduğunu gösteriyor. Çünkü Meis'in anormal bir deniz alanı iddiası talebini 2003'te üstü mübarek Meis'e bu kadar olamaz. Türkleri, Türk dostlarımızı gücendirmeyelim diye bu anlaşmayı imzalamamış. Bu anlaşma 2003'ten kalan bir anlaşma. Bizim Libya anlaşmamızdan sonra ve bizim sayemizde Yunanistan'la Mısır arasında sonuçlandırıldı. Bu da şunu gösteriyor. Meis'le ilgili konuda henüz Meis'le ilgili konuda henüz Mısır'ın Yunanistan'ın isteklerine, taleplerine yanıt vermediğini gösteriyor. Dolayısıyla o bölge ve o sahada bugünden itibaren maksimalist tezimiz her neyse bunu savaş nedeni sayacak, meclisi derhal toplantıya çağırıp bunu savaş nedeni sayacak bir açıklama yapmamız. Ve bundan sonra ok yaydan çıktı. Yani bundan sonra şu söylenemez Yunanistan'a. Hadi siz bunu geri alın, biz de Libya'yı geri alalım filan o boyutu geçtik maalesef. Ama bir şey soracağım. Aydın Bey bir, bir, savaş nedeni ilan edip güç ilişkisi üzerinden sürdürmek yerine bir aşama öncesine dönersek eğer meyiz konusunda bir e, alan bırakıldıysa bu Yunanistan da bunu tercih etmiş olabilir. Çünkü neden biz de bir yandan ne görüyorduk değil mi? Yunanistan'da Türkiye arasındaki bu sorunun Almanya'nın ara buluculuğunda ya da inisiyatifiyle çözülmesi olasılığını görüyorduk. Demek ki e, taraflar aslında ee, ne denir alan bırakıyorlar bir müzakere alanına elbette Türkiye nasıl e, masadaki pozisyonunu her zaman güç kullanımıyla birçok alanda gördük Libya'da Suriye'de e, güçlendirmek için bazı adımları maksimalist tezlerini öne sürüyorsa karşı tarafında bunu yapmasına şaşıracak bir şey yok. Bu anlamda yapılmış bir karşı adım olabilir pekala. E, ortak bir uzlaşıda bulunabilir. Eğer savaş ilanı nedeni ilan edilirse o zaman hani herkes el yükseltmeye başlamaz mı? Onun için söyledim. Yok mudur bir şimdi, e, daha yumuşak çözümü? <laughs> şimdi ben öncelikle savaş çağrısı, ya da savaş çağrısı yapmıyorum. Yok yok yapmadığınızı biliyorum ben, ama el yükseltir ben, diye ben, söylüyorum. Ben ben şunu söylüyorum. Doğu Akdeniz'i bir tarafa bırakalım. Biz Ege'de bu işin içinden çıkamadığımız için 50 senedir Yunanistan'la bu sorunu çözemediğimiz için çözümsüzlüğü statü yapmıştı Yani Ege'nin yarı yarıya paylaşılması konusunda Türkiye'nin kararlı tutumunu hem askeri yönetimler yani vesayet yönetimleri hem Ecevit Erbakan iktidarı, MC'ler, ANAP'lar, Doğru Yollar hatta 2012'lere kadar AKP döneminde de biz bunu böyle savuna geldik bunu da siyaseten güçlendirmek adına 95'te 6 mili 12 mili çıkartırsanız savaş nedenidir dedik. Ama savaş filan çıkmadı. Dolayısıyla Yunanistan'ı masada çözüme zorlamak için gereken her şeyi yaptık. Benim söylediğim bundan sonrası şu. Bu durum zaten Akdeniz'de de böyleydi. Bunu biz bozduk. Eski durumu tesis etmek için bir adım atmamız gerekiyor. Eğer bu adım bugün atılmazsa arkadan diğer anlaşmalar da geliyor. Yani Libya geldiği zaman zaten Yunanistan Libya, Libya Mısır geldiği zaman zaten bizim Libya'da muhatabımızın da ya yani Seraj kalsa bile biz Libya'da muhatap bulmakta zorlanacağız. Yani biz 27 Kasım öncesi statüko'ya nasıl dönebilirizin peşindeyiz şu anda. Durup dururken bir mavi vatan masalıyla çok özür dileyerek söylüyorum bir mavi vatan masalıyla başımıza iş açtık. 3-5 kişinin siyasi hırsı ve e, ideolojik temelli dış politikaya yakıt üreten 3-5 askerin hezeyanlarıyla, mavi vatan masalıyla başımıza iş açtık. Çok net söylüyorum. Bu dünkü anlaşmayla ilgili olarak değil, bunu geçen hafta haber her yerde söyleyerek. De. Bu bizim kendi ayağımıza kurşun sıkmamız Türkiye'nin mavi vatanı kara sularının uzantısı kadardır. Egemenlik hakkı iddia ettiği alanlardır. Bu yürütme, yargı, yasama yetkilerini kullandığı alanlardır. Siz kıta sahanlığı üzerinde bunları tesis edemezsiniz. Füze atarlar, gemiler geçer, her şey yaparlar. teksi ilan ederler. Onun için e, biz bir hata yaptık. Buna muhalefette ortak oldu. Mecliste HDP hariç oy birliğiyle geçti bu. E, çok enteresan bir şekilde. Buradan nasıl eski statüye döneceğiz? Bunun için de güçten başka şu anda elimizde bizim net söylüyorum. Bir alternatif kalmadan Marker'den rica ederiz. Bütün Akdeniz'i, Ege'yi, Meis'i, Yunanistan'la tekrar görüşürüz. Masalar kurulur. Bunu yüz, en az 50 defa yaptık. Bunu hatta 2000 yılında iki ülkenin akil adamları oturup yaptı. Asker, sivil, bürokratlar yaptı. Güvener Kayadı Bey'den İlter Türkmen Bey'e kadar. Cam, Duna'dan Soli, Özel'e kadar. İki taraf Cam e, Dışişleri Bakanımıza ve Yunan Dışişleri Bakanına 2000'de şu telkinde bulundular. Ya öncelikle biz Ege'de adaların ne kadar kara suyu olacağına karar verelim. Diğer bütün sorunları bir tarafa bırakalım. Ondan sonra biz diğer tüm sorunları çözmeye çalışalım. İsmail Cem döneminde biz bu yolda adım atıyoruz. Yani Türkiye güç kullanıyor, yok işte tehdit ediyor şu bu ama biz her zaman bu sorunun barışçıl yolla siyaseten masada çözülmesini savuna geldik. Bugüne kadar ve biz bunu başarmıştık. Çok ne? Evet, bir geri adım oldu. <laughs> Belki sorunun e, statükonun değişmesi için yapılmış ileriye dönük gibi gözüken bir hamle sonuçları itibariyle çok daha zorladı anladığım kadarıyla. Bu yani Işın Hanım, bu bizim Libya müdahalesinin bir anlamda altlı, yani onu kamuoyuna haklı göstermenin bir aracıydı. Gerçi askeri müdahaleye de meclisteki partiler koalisyon hariç hiçbirisi de evet demedi. Yani mecliste de aslında bu harekatla ilgili de bir rıza yoktu. Ama gelin görün ki bugün bu hareket bizim Libya müdahalemizin gerekçelerinden bir tanesini ortadan kaldıran bir boyut haline geldi. İşte bu nedenle sertlik gerekiyor ya da güç gösterisi gerekiyor diyorum. Kişisel olarak bunu hiçbir zaman istemediğim ve savunmadığım. Halde. Gayet güzel izah ettiniz. Çok teşekkür ederim Aydın Sezer. Yorumlarınız değerlendirmeleriniz için sevgili izleyiciler, Yunanistan ve Mısır'ın deniz yetki alanlarının sınırlandırma anlaşması imzalamasını ve Doğu Akdeniz'deki buna bağlı olarak değişen dengeleri Aydın Sezer yorumladı. İzlediğiniz için teşekkürler.